Oyun büyük. Meral Akşener Amerika Büyükelçisi ile esrarengiz görüşmeler yapmaktan çekinmedi. Pazarlıklar dönüyor, emirler alınıyor ve bir bir hayata geçirilmeye çalışılıyor. Ve her fırsatta da İmamoğlu'nu savunmaya geçiyor. İmamoğlu ise İBB'yi borç bataklığına sürüklüyor, iş yapmıyor, hizmet vermiyor, projelerin üstüne çöküyor, çoğu projeyi de durdurma kararı alıyor. Acaba İBB'ye kayyum mu atanmasını istiyorlar?
Arkadaşlar, birileri kurnazca bir oyun kurdu. Bir çakallığın peşindeler. Şimdi soruyorum size. Bir belediye PKK terör örgütüyle, FETÖ terör örgütüyle, DHKPC, MLKP bilmem ne KP, bu terör örgütleriyle iktisaplı olan, bağlantılı olan kişileri işe alır. Onları finanse eder. Onların üzerinden terör örgütlerini, gruplarını finanse ederse ne olur? İçişleri Bakanlığı anayasanın verdiği yetki doğrultusunda o belediyeye kayyum atar. 2,5 yılda 40 milyar TL borçlandırdıkları, yolsuzluk yaptıkları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu yolsuzlukları, bu hırsızlıkları, bu iş bilmezlikleri ortaya çıkmasın diye, üstü örtülsün diye bak kayyum atadılar bize. Elimizden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldılar. Bizi mağdur ettiler demek için bu 45 bin kişilik alımları yaptılar.
Hak yemem hakkımı da yedirmem dedim. Bugün de diyorum ki, İstanbul'a hizmet eden 86 bin yol arkadaşımın yanındayım, ezdirmem, suçu olanla sonuna kadar birlikte mücadele edelim. Ama şu bilinsin ki, İBB ailesine saldıranlar karşısında beklenmedik bir birliktelik ve güç görecek. İmamoğlu'nun bu sözleri, yani son cümlesinde bahsettiği beklenmedik bir birliktelik ve güç görecek sözleri basite alınmamalı. Pis kokular geliyor, oyun tezgahlanıyor ve oyuncular da sahnede yerini alıyor. Eskiden kapalı oynanan oyunlar şimdi açıktan oynanıyor dostlar. Tüm güçleri ile saldırıyorlar ve saldırmaya da devam edecekler. Ama Allah'ın izniyle başaramayacaklar.
Fatih Sultan Mehmet. Aynı senin gibi. Dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım.
Bizans'a rağmen, Avrupa'ya rağmen, Haçlılara rağmen ya İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır. İki kararlı lider ve İstanbul alındı. İstikbalimiz dedi. İkinci istikbal fethidir. Bu çalışma performansınızın devamını dilerim ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde lazım. Dün önce Sayın Erdoğan'ın, daha sonra Sayın Soylu'nun, İçişleri Bakanı Sayın Soylu'nun, Sayın Ekrem, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun işe aldığı insanlarla ilgili bir ne deniyor adına, denge denetleme bittiği için Türkiye'de uygun kelime bulamıyorum. Soruşturma başlatıldığını, bunu işte terör örgütleriyle iltisaklı ve irtibatlı insanların işe alındığına dair duyumlar üzerinden bir çalışma başlatıldığını resmi olarak duyurdular.
Devlet diyor ki soruşturma yapacağım. Soruşturma yapacağım. Eğer sen çiğ yememişsen senin karnın niye ağrıyor ki? Öyle ya. Eğer sen kötü bir şey yapmamışsan, eğer sen terör örgütlerine mensup birilerini diyet ödeme adına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesine katmamışsan, iştiraklerde işe almamışsan, ihalelerde yolsuzluk yapmadıysan, soruşturma, bütün belediyeler soruşturma geçiriyor. Müfettişler atanıyor. Sen niye telaşeni? Bugün bakıyorum bir basın toplantısı, bir şu fotoğrafı da versene, 6 numara. 6 numarayı bir versene. Bu ne ya? Yetmedi mi artık yani İstanbul'da ya arkadaş bu ülkede genç kızlara tecavüz eden ertesi günü Mustafa Kemal Atatürk paylaşımı yapıyor. Karısını döven ertesi günü canlı yayında süveterle, baklava dilimli süveterle çıkıyor. İstanbul halkına hizmet etmek için seçilmiş ve İstanbul'un vermiş olduğu ve bu ülkenin vermiş olduğu bütçeyi yönetmeye aday olmuş ve seçimi kazanmış birileri terör örgütü mensuplarını işe aldıktan sonra Anıtkabir'e neye gider? Ya yetmedi mi artık bu Atatürk'ü iliğine kadar sömürmek yetmedi mi arkadaş? Bu ne? Biz cesareti, yurt sevgisini ve mücadeleyi senden öğrendik atan. Ya senin atan terör örgütlerine mensup birilerini bünyesine katmayı mı yapıyordu? Atandan onu mu öğrendin sen? He? Atandan tatil yapmayı mı öğrendin? Atandan Reklam bütçesine 7-8 katı fazla, deprem bütçesinden 7-8 kat daha fazla reklam bütçesine pay ayırmayı sen atandan mı öğrendin? Yetmedi mi bu muhabbet ya? Bu ülkede kim çakallık yapıyorsa, Uğur Mumcu'nun çok güzel bir sözü var. Uğur Mumcu diyor ki, bu ülkede banka soyanlar kadın çorabı takar, ülkeyi soyanlar da Atatürk maskesi takar diyor. Yıllardır Atatürk maskesini takıp bu ülkeyi soyan, bu milletin kazanımlarına çöken birileri var. Alın size fotoğrafı. Yeter ama ya. En ufak bir şey oluyor. Atam, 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 atam. Ne atası ya? Ne atası? Adam gibi çıkacaksın bu millete hesap vereceksin. Bu adama oy veren adamlar kalkın bir konuşun ya. Bir konuşun, konuşun. Sömürülüyorsunuz. Otobüs itiyorsunuz. Yıllardır size hizmet etmek için oluşturulan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi birilerine peşkeş çekiliyor. 45 bin kişi işe alındı. Ekrem İmamoğlu'na oy veren genç kardeşler, size soruyorum. 45 bin kişinin işe alınmasından haberiniz var mıydı? 3 tane zabıtaya kadın alıyorlar, hop onun reklamı. 45 bin kişiyi işe aldılar, haberin var mı bundan? He? Senden istediler mi CV? Hani AK Parti işte kendi yandaşından başkasını işe almıyordu. Ona küfrediyordun. Al. Al bak. Keriz yerine koyuyor seni. Bu adamlar Atatürk Anıtkabir'den fotoğraf vererek. Ne işin var Anıtkabir'de ya? Ne işin var Anıtkabir'de? Adam gibi çıksana. Desene ben şu kadar işçi işe aldım. Bu işçilerin de GBT'si budur, CV'leri budur, referansları budur. Şu şöyledir, bu böyledir. Şu kadar ihale yaptım, şu kadar ihalede şunları, şunları, şunları yaptım. Hesap verilebilir. Şeffaf İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ne oldu? He? Lan bu Atatürk'ü koruma kanunu bu hırsızlara karşı niye işlenmiyor? He? Karısını dövüp de ertesi günü televizyon ekranlarına baklava dilimli süveter giyene niye demiyorsun ki sen Atatürk'ü niye kullanıyorsun diye? Atatürk'ü koruma kanunu sadece Müslümanlara zulmetmek için mi kullanılıyor? Kullansana bunda. Atatürk'ü kullanıp gemilerini yürütüyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Bir tribüşona 600-700 lira. Hani o şampanyalarının başlarını açmak için olan şeye 600-700 lira veriyor. Noel yemeğinde bilmem ne soslu hardallı bilmem ne ördek eti yiyorlar. Ondan sonra Mustafa Kemal Atatürk atam atam atam.
Dostlar kanalımıza abone olup, bu dava yolunda bize destek olursanız çok memnun oluruz. Kalın sağlıcakla.